İnsan vücut şekilleri farklı olabilir ve genellikle de yaşlandıkça kilo alırız. Çoğu ülkede insanlar kilo alırken bazıları ise daha zayıf olmayı tercih ediyor. Hatta öyleleri var ki en hafif rüzgarda uçurtma gibi havalanabilecek kadar çok zayıflar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü listemizin bir numarasında yer alan kişinin neredeyse kemikleri bile gözüküyor. Gelin dünyanın en zayıf yirmi insanına hep birlikte göz atalım. Tom Staniford. Herkes isteyerek aşırı zayıf olmuyor. Bazen vücut sizi bir deri bir kemik bırakmaya mahkum ediyor. Ve Tom Staniford'un yaptığı gibi buna ayak uydurmak zorunda kalıyorsunuz. Tom, M D P sendromu adı verilen nadir bir genetik bozuklukla mücadele ediyor. Bu hastalık vücudunun deri altında yağ depolamasını engelliyor. Öyle nadir bir durum ki dünyada sadece sekiz kişide görülüyor. Ve Tom bunlardan biri. Üstüne üstlük Tom'un tip iki diyabet hastası olduğu da ortaya çıktı. Bu yüzden sağlığını koruyabilmek ve durumunu daha da kötüleştirmemek için yediklerine fazlasıyla dikkat etmek zorunda. Bu durumun neden bu kadar ciddi olduğunu anlamak için şunu bilmek gerek. Kabul etsek de etmesek de vücudumuzun düzgün çalışabilmesi için bir miktar yağ ihtiyacı var. Bunu kolesterol veya karbonhidratlar gibi düşünün. Her ikisinin de iyi ve kötü türleri var ve yağ için de aynı şey geçerli. Kötü yağlar kilo almanıza, kas sorunları yaşamanıza, sarkık ve büyük bir göbeğe neden olabilir ancak iyi yağlar kaslarınızı esnek tutmak için gerekli. Tom'un hareketlerine dikkat etmesi şart çünkü yağ eksikliği vücudu oldukça katı hale getirmiş. Durumun ciddiyetini anlamak için şunu söyleyebiliriz. Kasları normal bir insanınkinin sadece yüzde kırkı kadar esnek ve bu hiç iyi bir şey değil. Öte yandan hikayenin güzel bir yanı da var. Tom başına gelen onca şeye ve vücuduna göstermek zorunda olduğu sürekli özene rağmen bunların kendisini engellemesine izin vermiyor. Sadece bir bisikletçi olmakla kalmayıp yıllar boyunca birçok yarışa da katıldı. Yediklerine dikkat etmek zorunda olsa da sevdiği pek çok yemeğin tadını çıkarmayı da ihmal etmiyor. Yani durumu kesinlikle zor olsa da elinden gelenin en iyisini yapıyor ve gerçekten azmi takdire şayan. Devam etmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Rachel Farroukh. Toplumun güzellik algısı yüzünden pek çok insanın mücadele etmek zorunda kaldığı bir durum daha var. Anoreksiya. Rachel için bu uzun yıllar boyunca savaştığı bir sorundu. Rachel'ın hikayesinde pek çok üzücü nokta var. Örneğin eskiden birçok kişinin güzel diyebileceği biriydi. Hatta onu yakından tanıyanlar tarafından mükemmel komşu kızı olarak nitelendiriliyordu. Toplumun güzellik standardı olarak gördüğü her şeye sahipti ama tüm bunlara ve iyi bir hayata sahip olmasına rağmen anoreksiyaya yenik düşmüştü. Sonraki on yıl boyunca, evet tam on yıl kendini yavaş yavaş erirken buldu. Öyle ki sonunda derisinin altından kemikleri görünecek kadar zayıfladı. Bu durum sadece sağlıksız değil, Aynı zamanda kişinin kendine yaptığı bir kötülük. Rachel o kadar zayıflamıştı ki hayatta kalabilmek için hastaneye yatırılması gerekti. Kocası ona tam zamanlı bakabilmek için işinden ayrılmak zorunda kaldı ve tıbbi masrafları karşılayabilmek için internette yardım kampanyaları başlattı. Ne yazık ki hikaye burada bitmiyor. Rachel sonunda bu gidişata dur demeye ve sağlığına kavuşmaya karar verdi ancak bu sandığımız kadar kolay değil. Çünkü bu kadar zayıfladığınızda tamam artık yemeye başlayacağım demekle olmuyor. Vücudunuz içine düştüğü duruma öyle alışmış oluyor ki yiyecekleri reddedebiliyor. Bu yüzden bazı hastaneler ve klinikler belli bir kilonun altındaki kişileri tedavi etmeyi reddediyor. Çünkü uyguladıkları yöntemlerin bu kişileri öldürebileceğinden korkuyorlar. Rachel da işte o kritik kilonun altındaydı. Bu hepimize bir ders olmalı. Zayıflamak istiyorsanız sorun yok ama nerede durmanız gerektiğini iyi bilin. Yoksa siz de Rachel gibi olabilir, ölümün eşiğine gelebilirsiniz. Annie Ward. Az önceki hikaye bir uyarı niteliğindeydi ama Annie Ward'ın hikayesi biraz farklı. Bu kadın gibi olmayın diyoruz çünkü onun yaptığı ve öğütlediği şey aslında zararlı bir davranış ve kesinlikle örnek alınmamalı. Peki bu kadar tepki çeken ne? Basitçe söylemek gerekirse kendisi zaten sağlıksız yollarla aşırı zayıflamış bir kadın ve üstüne üstlük gidip anoreksik davranışlara yönelmeniz gerektiğini savunuyor. Daha önce de gördüğümüz gibi bu gerçekten çok tehlikeli bir düşünce. Başlangıçta böyle değildi. Bir zamanlar doğal olarak zayıftı. bir seksen sekiz boyundaydı ve bu yüzden her zaman ince görünüyordu. Uzun boylu ve narin yapılıysanız, sağlıksız yöntemlere başvurmadığınız sürece bu sorun değil. Ancak zorbalığa uğrayıp özgüven sorunları yaşadıktan sonra anoreksiya yoluna girdi ve bundan neredeyse zevk almaya başladı. America's Next Top Model yarışmasına katıldığında jüri üyeleri onun inanılmaz ince beli karşısında şoka uğradı. O kadar inceydi ki podyum eğitmeni Jay Alexander neredeyse iki eliyle belini kavrayabiliyordu. Hatta Tyra Banks, Ward'ın bedenini övdüğü için eleştirilmişti ve sonunda Ward yarışmayı kazandı. Artık modellik yapamıyor olsa da anoreksiya konusundaki fikirleri hala tehlikeli ve kesinlikle örnek alınmamalı. Cidden ünlü olmak için bile olsa böyle bir şey yapmayın. Luana Spangenberg. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım ve Luana Spangenberg adlı bir başka modelden bahsedelim. Romanyalı Luana da gördüğünüz gibi inanılmaz derecede zayıf. Bel çevresi o kadar ince ki kendisine insan kum saati lakabı takılmış. Vücut şekli düşünüldüğünde oldukça yerinde bir lakap. Şu an kesin anoreksiktir diye düşünüyor olabilirsiniz ama hayır. Öyle değil ve bunu kanıtlayan bir doktor raporu da var. Hatta Luana günde üç öğün yemek yediğini, pizza gibi yağlı yiyecekler bile tükettiğini ancak bunların hiçbirinin kilosunu etkilemediğini söylüyor. Peki bu durum nasıl mümkün olabilir? Doktorlarına göre bu aslında doğal bir durum. Nedenini tam olarak bilmeseler de hızlı metabolizma gibi bir şey olduğunu düşünüyorlar. Bazılarınız buna benzer durumları tanıdıklarınızda görmüş olabilirsiniz. Ne kadar yerse yesin kilo alamayan biri ve aynı şeyleri yiyip sürekli kilo alan başka biri. Metabolizma vücudun ilginç bir parçası ve hızına bağlı olarak insanları farklı şekillerde etkiliyor. elli santim bel, seksen bir santim kalça ölçüleriyle Luana'nın vücudu. Birçok insanın onun hakkında genellikle olumsuz Konuşmasına neden oldu ama Luana kendini savunarak hiçbir zaman aç kalmadığını ve küçüklüğünden beri böyle olduğunu ısrarla vurguluyor. İnanması güç gelebilir ama Luana hayatının ilerleyen dönemlerine kadar modellik yapmamış. Aslında bu fikri ortaya atan kocasıymış. Romanya'da şişman olmak daha makul sayılıyor çünkü zenginliği ve statüyü gösteriyor. Bu yüzden Luana'nın kendini aç bırakması için bir neden yok. Vücudu doğal olarak böyle şekillenmiş. Lean Maria Fossen. Lean Maria Fossen'ın da üzücü bir hikayesi var maalesef. O artık anoreksiyanın yüzü olarak bilinen talihsiz bir kadın. Bu hiç kimsenin hiçbir koşulda sahip olmak istemeyeceği bir ünvan ama üzücü şeyler burada bitmiyor. Daha yeni başlıyor. Onun hikayesi henüz on yaşındayken başlıyor. Zayıf olmak için değil, zamanı durdurmak ve sonsuza kadar çocuk kalmak istediği için yemek yemeyi bırakmaya karar veriyor. Çok masum bir düşünce ama bu hayali anoreksiya ile sonuçlandı. Bu durum o kadar küçük yaşta başladı ki vücudu olması gerektiği gibi gelişemedi. Hatta fotoğraf tutkusunu giderek kötüleşen sağlığını belgelemek için kullandı. Ona ne olduğunu tahmin etmek ister misiniz? otuz üç yaşında kalp yetmezliğinden hayatını kaybetti. Vücudu kendisine yaptıklarına daha fazla dayanamadı. Daha sonra hayatı hakkında bir belgesel çekildi ve inanılmaz derecede zayıf vücudunun gösterildiği fotoğraflar insanların hafızasına kazındı. Kendine böyle bir şey yapmamış olsa acaba nasıl bir hayatı olurdu? Eugenia Cooney. Bazılarınız Eugenia Cooney ismini biliyor olabilirsiniz. Kendisi uzun yıllardır YouTube ve Twitch gibi platformlarda oldukça popüler bir internet fenomeni. Eugenia'nın yıllar boyunca hayranlarını endişelendiren ciddi bir anoreksiya vakası olduğunu da biliyorsunuzdur. Hatta zaman zaman aşırı zayıf vücudunu sergileyerek anoreksiyayı destekleyen gruplar için bir rol model haline geldi. Evet, böyle gruplar gerçekten var. Gerçek hayranları ise onun bu sağlık sorunları yüzünden ölmesini istemiyordu. Sırf sağlığına kavuşsun diye YouTube'dan uzaklaştırılmasını talep eden bir imza kampanyası bile düzenlendi. İyileşme süreci hala devam ediyor. İlk başlarda herhangi bir rahatsızlığı olduğunu inkar etti ama daha sonra kendisiyle ilgilenmek için bir süre internetten uzak durdu. Ne var ki internete döndüğünde tekrar kötüleşti ve o zamandan beri tam anlamıyla iyileşemedi. Fenomen olmanın kendine özgü zorlukları var ve Eugenia'nın bunlarla birden fazla kez mücadele ettiği açık. Lizzie Velasquez. Lizzie Velasquez'in durumu anoreksiyadan ziyade erken doğum nedeniyle oluşan nadir bir hastalık durumu. Neonatal progeroid sendromu. Kendisine bu teşhis konduğunda dünyada bu hastalığa sahip sadece üç kişiden biri oldu. N P S, kişilerin yağ depolayamamasına ve kilo alamamasına neden olan nadir bir hastalık. Ayrıca doğduğunuz andan itibaren hızlı yaşlanmaya da yol açıyor. En ağır olduğu dönemde yirmi dokuz kilonun biraz altındaydı ve ortalama yirmi altı kilo civarında seyrediyordu. Bu da onu dünyanın en zayıf kadınlarından biri yapıyor. En az bunun kadar ciddi olan bir diğer sorun da gerçek vücut yağına sahip olmaması. Hastalığı yüzünden hayatta kalmak için her on beş dakikada bir yemek yemesi ve günde yaklaşık beş bin ila sekiz bin kalori tüketmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi hiç sağlıklı görünmüyor. Ancak her gün hayata azimle devam ediyor ve motivasyon konuşmacılığı yapıyor. Şu anda otuz dört yaşındaki Lizzie Velasquez yaşama iki elle sarılmaya devam ediyor.
Jeremy Glitzer. Jeremy Glitzer'ın hikayesi ne yazık ki oldukça tanıdık. Ancak kendi iniş çıkışlarıyla dolu. Çocukken Jeremy aslında oldukça tombuldu ancak daha sonra spora yönelerek sağlıklı bir hayata ulaştı. Bir dönem çok kaslandı ve fiziğiyle tanınmaya başladı ama hem anoreksiya hem de bulimia hastası olduğunda her şey değişti. Gördüğünüz gibi bu hastalıklardan sadece biri bile vücudunuzu mahvedebilir. İkisini bir arada yaşadığınızda ise bu neredeyse ölüm fermanı gibidir. Jeremy hayattaydı ama öyle zayıftı ki ona baktığınızda sağlıklı demezdiniz. Nihayet kendine gelip insanları bu yöntemlerin tehlikeleri konusunda uyarmaya çalışsa da ne yazık ki otuz sekiz yaşında otuz kilonun altında bir ağırlıkla hayata veda etti. Onun gibi birinin hayatının böyle sonlandığını duyunca insan ne diyeceğini bilmiyor. Maalesef Jeremy bir zamanlar sağlıklı olmasına rağmen neticede ağır bir bedel ödedi. Kristina Karyagina. Yine bir anoreksiya vakasıyla karşı karşıyayız. Başlamadan önce doktorunun Kristina hakkında söylediği bir şeyi aktarmak istiyorum. Muayeneden sonra doktoru Kristina'nın bir filmde ceset rolü oynayabileceğini belirtmiş. O kadar zayıfmış, vücudu öyle şekilsizmiş ki tam anlamıyla yaşayan bir ölüye benziyormuş. Bu hiç de iyi bir durum değil. Anoreksiya hastalığıyla geçirdiği uzun zaman sonucu on yedi kilo civarında kalan Kristina, aynı zamanda dünyanın en zayıf kadını unvanını taşıyor. dört yaşındaki bir çocukla aynı kiloda. Çocuk olmadığı sürece hiçbir insan bu kadar zayıf olmamalı. Bu insanların neden kendilerini böyle bir duruma düşürdüklerini sormadan edemiyor insan. Bunun cevabı çoğu zaman bedeli ne olursa olsun belirli bir görünüme kavuşma arzusu oluyor. Kristina tedavi görmeye başlamış olsa da zamanında iyi bakmadığı vücudu şimdi ona karşı savaşıyor. Michelle Kopke. Günümüzde daha yaygın olsa da zayıf olma arzusu nesiller öncesine dayanıyor. Doğal olarak her kültür bu amaca ulaşmak için farklı yöntemler geliştirmiş. İngilizlerin aklına gelen fikirse korseler. Gerçekten de bunlar düzgün bir şekilde kullanılırsa sizi inceltebilir. Ancak Michelle Kopke o kadar zayıf olmak istiyordu ki taktığı korseyi bir daha hiç çıkarmadı. Zaman içinde vücuduna ne oldu dersiniz? Evet, korseye uyum sağlamak için deforme olmaya başladı. Michelle'in beli artık sadece on beş santimetre. Her gün küçük öğünler yemek zorunda ve korseyi hala çıkarmıyor. Herhangi bir görünüme ulaşmak için vücudunuzu deforme etme noktasına geldiyseniz ciddi bir yardıma ihtiyacınız var demektir. Bu listede kendi adınızı görmek istemiyorsanız lütfen bu kadını örnek almayın. Lucia Zarate. Şimdi öfkemizi bir kenara bırakıp doğuştan gelen özellikleri nedeniyle çok zayıf olan başka bir kadından bahsedelim. Cüceliğin aşırı bir türünden müzdarip olan Lucia, yaklaşık bir yaşındayken sadece iki kilo civarındaydı. Daha da şaşırtıcı olan tamamen büyüdüğünde sadece altı kilo civarında olmasıydı. Ki bu gerçekten çok az. İşte burada hayatının bir başka dönüm noktası devreye giriyor. O kadar küçüktü ki etrafta dolaştırılıyor ve bir gösteri atraksiyonu olarak kullanılıyordu. Ailesi insanların onu yakından görebilmeleri için evlerinin müze gibi kullanılmasına izin verdi. Ne yazık ki turneye çıkarıldıkları sırada trenleri kar fırtınasında mahsur kaldı ve Lucia hipotermiden hayatını kaybetti.
Margarita Barberi. Dikkatsizce söylenen bir sözün birinin vücuduna korkunç şeyler yapmasına yol açabileceğini söylemiştim. Hatırlıyor musunuz? Margarita Barberi de bunun bir başka örneği. Bir zamanlar bale dansçısı olmak isteyen güzel vücutlu bir kadındı. Ancak öğretmeninin ona taktığı gök gürültüsü kalçalar lakabı her şeyi değiştirdi. Vücut yapısının bale için uygun olmadığı söylendiğinde umutları daha da kırıldı. Bu yüzden aşırı bir diyete başladı. Günlerce oruç tutuyor ve günde en fazla yüz kırk kalori alıyordu. Tahmin edebileceğiniz gibi bu nedenle sağlığı bozuldu. Neyse ki sağlığını geri kazandı ve hayatına devam ediyor. Başkalarının onun hatalarını tekrarlamaması için yeme bozukluklarına karşı mücadele ediyor. Khagendra Thapa Magar. Daha önce aşırı derecede kısa boylu bir kadından bahsetmiştim. Peki ya aşırı derecede kısa boylu bir erkeğe ne dersiniz? on sekiz yaşına geldiğinde sadece altmış yedi santim boyunda olan bir erkek. Babası doğduğunda onu kelimenin tam anlamıyla avucunun içine alabildiğini ve suda boğulmasından korktukları için onu yıkamaktan çekindiklerini söylüyor. Boyu nedeniyle bir dönem dünyada yaşayan en kısa insandı. Guinness Rekorlar Kitabı tarafından keşfedildikten sonra ülkesi onu turizm amaçlı kullanmaya başladı. O da ülkesine faydalı olmaktan mutluluk duydu. Ne yazık ki kısa ömürlü oldu ve yirmi yedi yaşında hayatını kaybetti. Maalesef koşullarınızdan memnunsanız bile hayat bazen adil değildir. Isabel Caro. Bugün burada gördüğünüz pek çok kişinin kendi seçimleri nedeniyle yeme bozukluğu yaşadığı doğru. Ancak Isabel Caro'yu bu duruma sürükleyen annesiydi. Isabel'in annesi kızının büyümesini istemiyordu. Öyle ki her gün vücudunu ölçüyor ve dışarı çıkmasına izin vermiyordu. Neden mi? Çünkü temiz havanın çocukların büyümesine yardımcı olduğunu duymuştu. Annesinin takıntısı bu kadar büyüktü. Onun yüzünden Isabel bir noktada sadece yirmi beş kilo ağırlığındaydı. Sonunda model olmaya ve benzer mücadeleler veren insanlara ilham vermeye çalışsa da vücudu ona ihanet etti ve maalesef hayatını kaybetti. Tüm bu acıların tek sebebi ise annesinin aptallığıydı. Karen Carpenter. Muhtemelen bu listede bir ünlü görmeyi beklemiyordunuz ama şimdi müzik dünyasına bir yolculuk yapacak ve efsanevi Karen Carpenter'dan bahsedeceğiz. Carpenters grubunun bir parçası olarak sesi tüm dünyada yankılanan Karen yeteneğiyle efsaneleşti. Ne var ki o dönemde pek çok sanatçı gibi yoğun turne programı onun da vücuduna inanılmaz zarar veriyordu. Karen anoreksiya hastasıydı ama bunu kabul etmeyi de tedavi olmayı da reddetti. Her şeyini müzik kariyerine adamıştı ve bu da sonunda otuz iki yaşında genç denebilecek bir yaşta kalp yetmezliğinden ölmesine neden oldu. Bu olayın tek iyi yanı ölümünün toplumu sarsması ve kamuoyunda yeme bozuklukları konusunda daha büyük bir farkındalık oluşturmasıydı. Kathy ve Maria Campbell. İkizlerin her şeyi birlikte yaptıkları, ne olursa olsun birbirlerini taklit ettikleri hikayesini duymuşsunuzdur.
Kathy ve Maria Campbell'ın durumunda bu yirmi yıldan fazla süren ve ikisini de hastanelik eden anoreksiya mücadelesini de kapsıyordu. Çoğu insanın bahsettiği o ikizliğin büyüsüne pek de yaraşmayan bir şey. Haklarını vermek gerekirse bu kısır döngüyü kırmak istediler. Ama vücudunuza belli miktarda bir zarar verdikten sonra oradan geri dönmek hiç de kolay değil. Kendilerine o kadar çok zarar vermişlerdi ki yürüyemiyor, zor bela yemek yiyebiliyorlardı. İyileşseler bile uzun süre yaşayamayacaklarının farkındaydılar. İşte bu yüzden yeme bozukluğu başladığı gibi durdurulması gereken bir şey. Çünkü sonraya kalırsa her şey için çok geç olabilir. Anna Carolina Reston. Daha önce de belirttiğimiz gibi modellik dünyası potansiyel olarak çok tehlikeli bir yer. Çünkü hem kadınlar hem de erkekler acımasız güzellik standartlarına maruz kalıyor ve bu standartlara uymazlarsa ağır eleştirilere katlanmak zorunda kalıyorlar. Anna Carolina Reston modelliğe çok genç yaşta başlamıştı ve ortalama bir modelden biraz daha kısa olmasına rağmen yarışmalarda birincilikleri bile vardı. Ajanslar tarafından hevesle işe alındı ama sonunda ajanslardan biri bu iş için çok fazla kilolu olduğunu söyledi. Bu onu anoreksiya ile amansız bir savaşa gark etti. Ne yazık ki bu savaşı kaybetti ve neticede hayatını kaybetti. Buradaki trajedi, pek çok insanın onun iyi olmadığını bilmesine rağmen yardım etmek için hiçbir şey yapmaması ve Anna'nın da kendine yardım etmemesiydi. Maalesef sonucu ölüm oldu. Kathy Young. Bakın, korse giyerek zayıflamaya karar veren biri daha. Eminim vücuduna hiç zarar vermemiştir. Kadının beli o kadar incelmiş ki bakarken gözlerim acıyor. İşin ironik kısmı bunun aslında tam olarak planlanmış bir şey olmaması. Kathy Young düğününde korse giymek istemiş ki bu aslında kötü bir şey değil. Ama daha sonra o korseyi çıkarmamış. Zamanla tahmin edebileceğiniz gibi vücudunun şekli değişmiş. Artık dünyanın yaşayan en ince belli kadını. Bazı rekorlar vardır ki kırmasanız daha iyidir. Bu da kesinlikle onlardan biri. Yoti Kisanji Amge. Yoti Amge annesi büyümediğini fark ettiğinde henüz küçük bir kızdı. Daha sonra gerçekten de cüce olduğu ortaya çıktı ve altmış iki nokta sekiz santim boyunda, beş nokta dört kilogram ağırlığında büyümesi durdu. Küçük cüssesine rağmen Amge, enerjik kişiliği sayesinde ailesi ve çevresi için bir neşe kaynağı haline geldi. Giydiği hemen hemen her şeyin özel dikilmesi gerektiği için kolay bir yaşam sürdüğü söylenemez. Kırdığı bazı dünya rekorları ve kazandığı ün sayesinde bedeniyle gayet barışık. Valeria Levitina. Dünyanın en zayıf insanı Valeria Levitina'dır. Rus asıllı olan bu birey yirmi beş kilogram ağırlığındadır. Gençliğinde hiçbir kötü hastalığı bulunmayan ve sağlıklı bir şekilde hayatını sürdürmekte olan Valeria Levitina, yirmi beş yaşından sonra anoreksiya nervoza hastalığına yakalanmış ve kilolarını aniden kaybetmiştir. Bu yıkıcı hastalıkla mücadelesi arkadaşları yüzünden başlamış.
Arkadaşları tarafından şişman olarak nitelendirilince bir diyete başlamış. O sırada yaklaşık altmış dört kilo olan Valeria, arkadaşlarının bu sözleri yüzünden yıllarca sürecek ve onu yirmi yedi kiloya kadar düşürecek bir yolculuğa çıkmış. Sırf arkadaşlarının beğeneceğini düşündüğü bir görünüme kavuşmak için vücut ağırlığının yarısından fazlasını kaybetmiş. Bu başlı başına o kadar yanlış ki insanın içini acıtıyor. O kadar zayıflamış ki en ufak bir darbe ölümüne neden olabilirdi. Vücudu daha fazla kilo almasına izin vermedi ve sonunda yirmi beş kilo ağırlığında hayatını kaybetti. Buradan çıkarılacak ders oldukça basit olmalı. Karşınızdakinin nasıl tepki vereceğini bilmiyorsanız kilosu hakkında yorum yapmayın. Dikkatsizce söylenen bir söz gerçekten bir insanın ölümüne yol açabilir ve bunun vicdani yükünü taşımak istemezsiniz. Aşırı zayıf insanların dünyasından bazı örnekler izlediniz. Bugün anlattığım hikayelere şaşırdınız mı? Sizi en çok hangisi etkiledi? Belki de bu video zayıf olmanın ne anlama geldiğine dair bakış açınızı değiştirmenize yardımcı olmuştur. Aşağıdaki yorumlar bölümünde bana bu konudaki düşüncelerinizi yazın. Ayrıca ekranda çıkan diğer ilginç içeriklerimize göz atmayı da unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.